Materyal farklı çeşitteki vidaların tahta bir zemin üzerine monte edilmesiyle oluşturulmuştur. Buradaki alanda tornavida, alyan, anahtar gibi aletlerimiz bulunmaktadır. Eğlenceli, aynı zamanda çocukların el-göz koordinasyonları için geliştirici bir çalışmadır. Burada çocuklardan beklenen nesneleri düzgün bir şekilde kavrayıp kullanabilmeleridir. Vidaları sırayla açıp sırayla kapatmalarıdır. İlk başta kelebek vidamız var. Bu vida elle açılan, elle çevrilerek açılan, gevşetilen bir vidadır. Çevirerek bu şekilde vidayı gevşetip tekrar aynı şekilde elle çevirerek sıkıştırılır. Buradaki somun vidamız anahtarın ters tarafındaki bu yeri yerleştirdikten sonra vidayı gevşetiyoruz. Gevşettikten sonra elimize devam edebiliriz. Aynı şekilde sıkıştırırken de elimize sıkıştırıp vidayla sıkıştırabiliriz. Burada alyanla açılan vida var. Alyanı yerine yerleştirdikten sonra vidayı gevşetiyoruz. Daha sonra çocuğun isteğine göre elle çevirebilir. Burada anahtarla açılan vida var. Anahtarı yerine yerleştirdikten sonra vidayı gevşetiyoruz. Vida gevşedikten sonra yine elle devam edilebilir. Burada küçük yıldız tornavidamızın kullanacağımız bir vida var. Yıldız tornavidayı yerine yerleştirdikten sonra yine çevirerek vidayı gevşetiyoruz. Daha sonra elimizle devam edebiliriz. Burada farklı tip vida kullanmamızın sebebi çocukların farklı aletleri görüp tanıması, bunları kullanmada yetkinlik kazanabilmesidir.